Bir şey söyleyeceğim.
Bravo.
Teşekkürler.
Çok merak ettim.
Ay ne kadar üzüldün değil mi?
Mutluyum açıkçası. Çok teşekkür ederim.
Mutlu musun?
Gayet mutluyum.
Pardon, adın ne?
Yaşam.
Yaşam.
Evet.
Ne güzel ismin varmış ya.
Kaç yaşındasın Yaşam?
yirmi bir yaşındayım.
yirmi bir yaşındasın.
Yaşam.
Abi bugün yirmi bir
Çok
Yaşam ne güzel isim.
yaşında hepsi.
güzel bir isim ya. Müthiş bir isim yani.
Herkes. Nasıl?
Çok güzel bir isim yani.
Evet, isim güzel, tarzı güzel.
Mersi.
Yani sesli yaşamadan girmiyoruz yani müziğe orasını konuşuyoruz da böyle sah- sahnede izlemediniz. Geç dön yani sonra e, izlemeniz lazım.
Keşke dönseydiniz ve görseydiniz yani.
Yani bu yola baş koydum diyorsun yani.
Keşke dönseydiniz.
<laughs> Belli ediyor yani. Tam bu yola baş koydum işi var. Harika.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Vallahi müthiş, süper. Tarzın, tavrın. Nereden geliyorsun Yaşam?
Ben Balıkesir Edremit'ten katılıyorum yarışmaya.
Öyle mi?
Evet, Denizli Pamukkale Üniversitesi'nde okuyorum.
Bir grubun falan
Evet, buradan hatta <laughs> selam söyleyebiliyorsam Phoenix, grubum Phoenix ve Temmuz Doğru Yol'a selam söylemek istiyorum.
söyle tabii.
O da Edremit'te çok sevdiğim bir sanatçı kardeşimdir.
Tarzın bu mu? Başka şeyler söylüyor musun? Nasıl?
Ee, <laughs> yani evde söylediklerim mi yoksa sahnede söylediklerim mi?
Genelde bu. <laughs>
Çünkü evde Tarkan da söylüyorum ama <laughs> genel olarak evet, tarzım bu diyebilirim.
Evet. Vallahi çok güzel. Nasıl bir kafayla geldin buraya? Ne umuyordun, ne buldun?
<laughs> Ee, ben açıkçası dördünüz birden etkilemek için gelmiştim. Fakat saat de biraz geç oldu tabii, haklısınız. Kulağınız artık bir şekilde morarmıştır, dönmemek istememişsinizdir. Çok normal, çok anlıyorum sizleri.
Bir dakika, bir dakika. Vakit geç oldu sonra?
Kulağınız morarmıştır.
Evet, kesinlikle.
Ne demek o?
Çok insan duydunuz. O yüzden çok yorulmuştur.
Çok kir, kulak kirlenmiştir anlamında değil mi?
Evet, evet, kesinlikle.
Yani sen şunu demek istiyorsun. Benim sesime dördünün dönmemesinin sebebi kulaklarının yorulması. Öyle demiş oldun ya.
Yani yok, hayır öyle demeyeyim ama. <laughs>
Ama demiş oldun.
Güzel, tatlı bir özgüven koktu cümle, güzel oldu, evet.
Evet. Murat nasıl kulağın?
Ee, gayet iyi abi, şu an duyabiliyorum yani. En azından duyabiliyorum yani şu an.
<laughs> Peki dönmeme sebebini duyalım o zaman.
Ya ben açıkçası fazla ezdiğini düşündüm. Aşırı ezdiğini düşündüm. Bu şarkı benim çok sevdiğim bir şarkı. Çok dikleri var. Ama eğer o dikleri veriyorsak biraz daha e, power vermemiz gerekiyor. Çok içimize doğru değil, dışımıza doğru e, olması gerektiğini düşündüğüm için. E, yoksa evet ses rengin güzel ama tizlerde bu kadar kendini ezip içine doğru söylememen lazımdı.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Bence dışarı söylemen lazımdı. Bak duyuyormuşum işte. Değil mi?
Abi çocuk zaten biraz daha dışına doğru söyleseydik Edremit'e Edremit'e uçarak gidiyordu zaten.
O beni anladı.
Az kalmış. Az kalmış daha.
Yo, o beni anladı. O beni anladı.
Hani dışına söyleyecek çocuk.
Kesinlikle çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Sen yorgun olabilirsin işte o yüzden belki öyle okumuşsundur diye düşünüyorum.
Tabii ki haklısınız.
Biz o dedi, dediklerinizin hepsini hallederiz. Hiçbir sıkıntı yok. Onları hem seni açarız hem tizleri hallederiz.
Yüzde yüz.
Orada bir sıkıntı yok. Ebru?
Yani kumaş çok iyi.
Çok sağ olun.
O kumaşı nasıl kesip biçeceğinle alakalı. O da şarkıyla, doğru şarkıyla, doğru tonla, e, olması gerektiği gibi yapıldığı sürece sen acayip gü- güzel bir kumaşsın. Yeter ki makası tutan el iyi olsun. O yüzden de e, ben çok isterim beraber çalışmak. Oya da çok istiyor eminim. Hakikaten e, benim takımımda olursan çok mutlu olurum. Ve inan çok seveceğin, çok güzel taşıyacağın repertuarlarla bir hayli yol alırız gibi geliyor birlikte.
Evet, karar senin şimdi. Önce sebebi, sonra kararın.
Ee, ben e, şu an gerçekten neden olduğunu bilmemekle beraber Ebru Gündeş demek istiyorum.
Ben de neden olduğunu bilmiyorum. Hoş geldin.
Hoş bulduk, sağ olun.
Hoş geldin.
Bravo.
Hoş geldin.
Gerçekten ben de neden olduğunu bilmiyorum yani şu an. Tebrik ediyorum.
Çok tebrik ederim. Başarılar.
Bol şanslar.
Başarılar diliyorum.